Fatih Altaylı'ya Diyanet'ten dava demişim. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Diyanet evlat edinebilenlerin evlenebileceğini söylüyor. Ve çok ilginç bir şekilde hatta ilk başta millet tepki göstermişti. Şey diye. Lan deprem oluyor. İnsanlar oradan evlatlık alıp da oradan onlarla evlenebilir miyim falan diye mi soruyorlar falan diye böyle bir tepki göstermişlerdi. Ama öyle bir soru yok. Soru depremzede çocuklar evlat edinilebilir mi? Bir kere bunu neden Diyanet'e soruyorsun? Bunu neden Diyanet'e soruyorsun bir kere? Kim soruyor acaba? Çok aşırı merak ediyorum, kim soruyor acaba? Yani sen bu soruyu Diyanet'e soracak durumdaysan sen evlat edinme zaten. Neyse. Bunu sormuşlar sadece. Yani no one iki nokta üst üste Diyanet evlatlıkla evlenebilirsiniz. Diyanet'ten Fatih Altaylı'ya dava. Depremzedeleri başkanlığımıza karşı kışkırtıyor. Gazeteci Fatih Altaylı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sayfasında, bu arada çok ilginç bir şekilde Fatih Altaylı'ya falan da saldırmaya başlamışlar. Bu tür insanlar bak, bunlar tam muhalif de değil. Yani ben yapamam onların yaptığını. Şu bakımdan yapamam. İşte şey falan derler bazen. İşte sayın işte AKP'li vekiller, sayın Cumhurbaşkanım sizden şunu istiyorum, bunu istiyorum falan. Ben yapamam onu. Çünkü yaşadıklarımızı ben hatırlıyorum. Yaşadıklarımızı hatırladığım için çıkıp da böyle sayın milletvekilleri, sayın bilmem neler, AKP'liler falan böyle saygılı saygılı konuşamam abi. İçimden gelmez, yapamam, ağzım gitmez. Bunlar gazeteci olduğu için harbiden bak zamanında da AKP'lileri övdüğü yazıları da vardı. Biz de diyorduk yani yandaş mı oldun sen falan. Yani çok basit basit eleştiriyor. Ona rağmen adama yükleniyorlar çok ilginç bir şekilde. Gazeteci Fatih Altaylı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sayfasında bulunan evlat edinen ile evlatlık arasında evlenme engeli doğmaz açıklamasına sosyal medyadan tepki göstermişti. Diyanet, Fatih Altaylı'nın paylaşımı hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Deprem bölgesine sıkça soruları adı altında depremzede çocuklar evlat edinebilir mi sorusuna evlatlığın mirasçı olma hakkı bulunmadığını belirterek evlat edinen ile evlatlık arasında evlenme engeli olmaz yanıtı verilmişti. Diyanet tepkiler üzerine ilgili kısmı silmiş, sonrasında yeniden yayınlamıştı. Gazeteci Fatih Altaylı Diyanet'in bu açıklamasına yahu siz gerçekten sapıksınız anladık da bunu bak Fatih Altaylı demiş. Anladım, Fatih Altaylı demiş. Ben değil. Ben sadece haber okuyorum. Anladık da Diyanet gibi bir kurumda ne işiniz var? Sapıklar gidin P nokta nokta sektörüne girin. Atatürk'ün millete doğru düzgün din bilgisi verilsin diye kurduğu kurumu sapık muhayyilleriniz ile kirletmeyin diyerek tepki göstermişti. Diyanet tarafından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyurusunda şüphelinin Twitter sayfası üzerinden aşağılayıcı ifadelerle başkanlığımız ve çalışanlarına karşı hakaret ederek vatandaşlarımızı ve depremzedelerimizi başkanlığımıza karşı kışkırtmaya çalışması üzerine başkanlığımızca suç duyurusunda bulunma zorunluluğu hasıl olmuştur denildi. Evlatlıkla evlenme polemiği. Devam. Daha da devam etmiş. Sen kimin çocuğusun falan demişler buna.
Yunus Emre reise dava açan adamı gördüm. Aa duymuştum, evet gördüm gördüm. Ama yazmamışım buraya ya. Dinde yasak değil ki zaten evlenmeleri. Diyorum ya işte. Fatih Altaylı ateist değil. Deist değil. Bunları keşke konuşabilsek. Veya öyle de bilemiyorum. Evlatlığının karısıyla da evlenebiliyorsun ya. Nasıl ayak? Evlatlığının karısıyla mıydı? Kölenin karısıyla mıydı?
Nani?
Zeyd'in karısıyla aynen.